Herkese merhaba, ben Kerem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kodların ne işe yaradığını anlatacağım. Biliyorsunuz dün bahsetmiştim, oluştura basıyoruz. İlk olarak hareket bölümündeki kodların ne işe yaradığını anlatacağım size. Burada kedimiz var. Karakterin ve sahnenin nasıl değiştirileceğini bir sonraki videoda göstereceğim. İlk olarak tüm kodların çalışması için yeşil bayrağa tıklandığında kodunu almamız gerekiyor. On adım git bloğu. Ee, bir de eğer bu kodların sürekli, yani oyununuzun bitene kadar çalışmasını istiyorsanız sürekli tekrarlaya almanız gerekiyor. Yoksa bir kere çalışır. Ee, on adım git'e bastığımız zaman e, şimdi bizim iki tane eksenimiz var. Burası x ekseni, burası da y ekseni oluyor. Ee, on adım git dediğimiz zaman bu şekilde gidiyor. Tabii sürekli tekrarlı için aldığımız için ekran bu kadar olduğu için bu böyle gider. Şunu alalım buradan. Eğer sürekli tekrarlı için almazsanız yeşil bayrağa tıklandığında sadece bir kereliğine on adım gider. Buradan istediğiniz şekilde mesela bunu yüz yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. on beş derece dön bloğu da karakterinizin şu şekilde dönmesini sağlar. Her yeşil bayrağı aklınızda bu şekilde döner. Eğer bunu sürekli tekrarlı için alırsanız böyle sürekli döner ve on beş derece değil de mesela doksan derece de yapabilirsiniz. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Bu diğer de diğer yöne dönmesini sağlar. Bu şekilde o da diğer yöne doğru dönmesini sağlar. Rastgele konuma git bloğu ise e, bizim karakterimizin bu ekran içinde rastgele yerlere gitmesini sağlar. Mesela sürekli tekrarlı içine alayım şimdi. Çok hızlı olacak ama. Şu şekilde rastgele yerlere gitmesini sağlar. Yani sürekli tekrarlı içine almazsak şöyle. Bu şekilde bir kereliğine mahsus istediği yere gider. Yani oyunun hazırladığı rastgele konum. Buradan isterseniz mesela fare imlecine gidebilir. Böyle. Yani onu siz değiştirebilirsiniz. Bu da şurada gördüğünüz gibi bahsettiğim X konumu ve Y konumu var. Yeşil bayrağa tıklandığında, yani oyun başladığı zaman mesela diyelim ki baş bir oyun yaptınız. O oyunda ilk olarak kedi buradaydı. Oyuna tıkladığınız zaman mesela burada olmasını istiyorsunuz. Bu şekilde onun konumunu değiştirebilirsiniz.
Bu da bir saniyede veya daha az sürede rastgele konuma gitmesini sağlar mesela bir saniye boyunca. Mesela bunu üç yapabilirsiniz. Mesela sıfır nokta beş yapabilirsiniz. Bunu istediğiniz gibi siz değiştirebiliyorsunuz. Rastgele konuma değil de fare imlecini de seçebiliyorsunuz. Veya bir karakter eklediyseniz onu da yapabiliyorsunuz. Bu da rastgele konuma değil de X ve Y yataylarında tam istediğiniz noktaya gitmesini sağlar. Mesela buraya gitmesini istiyorsanız şuradaki konumları buraya giderek bir saniyede buraya gitmesini sağlayabilirsiniz. Bu da şu şekilde doksan yönüne dön dediğimiz zaman tam olarak dönüyor. Mesela bunu doksan değil de şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela yüz seksen yapsak bu şekilde döner. Mesela oyunun başlangıcında farklı bir şeyse bastığımız zaman döner. Bu da fare imlecini veya başka bir karakteriniz varsa ona yönelmesini sağlar. Mesela buna doğru baktığı zaman bu şekilde benim fare imlecimi takip ediyor. Bu da X konumunu, yani bizim yatay konumumuzu değiştirmemizi sağlıyor. Mesela X konumunu on değiştir. Mesela X konumunu eksi on değiştir derse bu sefer diğer yöne gidecektir. Şu şekilde. İsterseniz bu sayıyı yine beş yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Diğer yöne gidebiliyor. Bu da tam olarak X konumunu kaç yapabileceğini gösteriyor. Bu kod bloğu. Bu arada kodları da buraya atarsanız siler. Burada da işte Y konumunda bahsettiğim gibi dikey konumda istediği yere gitmesini sağlıyor. Kenara geldiyse sek bloğu da mesela sizin karakteriniz, şöyle göstereyim. Ee, sizin karakteriniz mesela on adım gidiyor. Sonra kenara geldiği zaman farklı bir yere kenara geliyorsa sekiyor. Şu şekilde mesela. Daha sonra buradan dönüş stilini sağ sol, yani döneceği tarafı değiştirebiliyorsunuz. Burada da yuvarlakların içine X konumunu, Y konumunu, yönü alabiliyorsunuz. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görünüm, ses, olaylar gibi şeylerin de ne işe yaradığını anlatacağım. Hoşça kalın.